Merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta sonu. Yine muhteşem bir yürüyüş. Bu hafta sonu Sansarak Kanyonu'nda yürüyüş yapacağız. Yürüyüşümüze başlıyoruz. Ekip arkadaşlarımız hepsi hazır. İnşallah güzel bir parkur olacak. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Derenin sesi gelmeye başladı. Dere, orman, hayat güzel. Gerçekten. Evet, biraz aparatif atıştıralım. Evet. Kanyonumuz güzelliklerini sergilemek üzere. Ekibimizle beraber Serindere Kanyonu. Harika. İznik Sansarak Kanyonu. Normal şartlarda buralar komple ağzına kadar su dolu oluyor. Bu yürüyüş patikalarından gitmek zorunda kalıyorsunuz. Şu an suyun seviyesi bayağı bir azalmış durumda. Malum sonbahar yaprakları dökülmeye başladı. Artık yavaş yavaş sonbahar kendini göstermeye başlıyor. Bu bir yapı. Görüyorsunuz işlenmiş demir var burada. Demir çivi. Eskiden çakılmış yapılmış. Evet. Şuradaki suyun ne kadar yüksek olduğunu anlamak adına şu kayaların gelen suyun kayaları nasıl oyduğunu ve nasıl dalga yaptığını, suyun akıntısıyla beraber nasıl şekil aldığını buradan çok iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Burada normal şartlarda ne kadar suyun yüksek olduğunu anlayabiliyoruz. Bu seviye komple suyla dolu olabiliyor. Yani doğanın her mevsimi farklı güzellikte. Şu an sonbahar havasında suyun sakin ve sessiz bir şekilde aktığı, yaprakların yeni yeni sararmaya başlayıp dökülmeye başladığı bir havadayız şu an, bahardayız. Bakalım karşımıza ne kadar daha güzellikler çıkacak. Sizlerle paylaşacağız. Tabii bu arada sizden ricamız kanalımıza abone olup bize like atmanız. Bu konuda sizden bunu istiyoruz. Burası da gerçekten çok güzel bir yermiş. Ayrı bir yüzme yeri. Harika. Evet, harika. İşte burası. Şu güzelliğe bakın. Şimdi burada yüzmek isteyen yüzer, yüzmek istemeyen yüzmez. Bunu anlatmaya gerek yok. Doğa muhteşem. Harika. Gerçekten harika.
Su çok serin, çok soğuk olması hasebiyle fazla dalamıyoruz. Oralarda mağaralar var. Devam ediyoruz. Harika, harika. <laughs> İşte bu. Ama buradan yüzülmeden gidilmez ki ya. Olmaz ki böyle ya. Ben burada yüzsem ne olur?
Boy ver, boy, boy ver, boy.
Bir de buraya bakalım nasıl.
Dikkat et.
Boy ver, boy.
Arkadaşlar, Sansarak Kanyonu gerçekten görülmeye değer muhteşem bir yer. Biraz önce suya girdik, yüzdük. Hava soğuk. Çok soğuk, gerçekten soğuk. Yılın bu zamanında girmek biraz sıkıntılı olabilir. Temmuz, Ağustos ayında gerçekten burası görülmeye değer bir yer. Herkesin ziyaret etmesini tavsiye ederiz. İnşallah önümüzdeki yıl buraya tam büyük bir ekiple beraber yüzmeye geleceğiz. Gerçekten harika. Doğanın güzellikleri anlatılmaz. Yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bazen dereden çıkıyoruz ormanın derinliklerine doğru. Bazen tekrar derenin içine doğru gidiyoruz. Ama gerçekten çok güzel, muhteşem.
Suyu insana hayat veriyor. Suyuna girdik. İnanın ki çivi gibi oldum gerçekten. Harika. Yani kendime geldim desem yeridir. Ama <laughs> soğuk, gerçekten soğuk. İnanın ki nefesimi kesti. Böyle suya atlayınca o kadar soğuk beklemiyordum. Geçen hafta biz Serindere Kanyonu'ndaydık. Yani orada Serindere adından belli olduğu kadarıyla daha soğuk olması gerekirken şimdi biz bura çok daha soğuk gerçekten. İznik Sansarak Kanyonu gerçekten çok soğuk. Su seviyesi az olmasına rağmen oradaki havuzlarda su muhteşem. Gerçekten muhteşem. Derinlik çok fazla. Yani ben Serindere Kanyonu'nda bu kadar büyük derinlik görmedim. Buradaki derinlik, boy verdim. Yukarı çıkmaya nefesim yetmedi. Zor çıktım yani. Derinliği ayaklarım yere değmedi. Ama inanın ki doğada hayat var. Herkese bunu tavsiye ederim. Şimdi aşağı doğru inelim. Evet. Arkadaşlar bu parkura ilk defa geliyorum ben. Dediğim gibi bu parkura Ağustos, Eylül aylarında gelmiş olsaydık gerçekten çok daha güzel olacaktı. Neden güzel olacaktı? Şöyle, şu anda da güzel. Gerçekten güzel. Şu anda da güzel. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ama nedir? Serin. Şu an çok soğuk. Suyun üzerinde etkileşimi var. Ama problem değil. Devam ediyoruz. Ekibimiz biraz ağır geliyor ama olsun. İdare edeceğiz. Yukarılardan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle size bir daha manzarayı göstereyim. Evet, Sansarak Kanyonu'ndayız. Görmüş olduğunuz gibi doğal, direkt kaynağından kaynak su bulduk. Şöyle en tazesinden, en güzelinden. Evet. Suda toprak kokusunu, ağaçların kök kokusunu hissediyorum ya gerçekten. Gerçekten çok güzel ya. Doğa muhteşem arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burası da komple Serindere'nin aktığı yer. Şimdi bunun gibi birkaç tane daha kaynaklar var. Bunlar dereleri besliyor. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi burada yabani hayvanların buraya gelip su içtiğini görüyoruz. Hem de sürü halinde. Evet, buradaki karışıklık ona ibaret. Biraz daha bunlar domuz sürüsü olma ihtimali var. Şuradan görebiliyorsunuz, patikadan gelmişler. Şurada derede su içmişler. İncelemeye çalışıyorum. Kesinlikle buradaki domuz sürüsüydü. Evet. Şimdi arkadaşlar, Doğa güzel. Doğa çok güzel. Bunda hemfikiriz de. Şimdi adam gelmiş. Burada içmiş. Yani arkadaşım bunu burada niye bırakıyorsun? Bu çöpünü bu doğaya niye bırakıyorsun? Sen gelmeden önce bu doğa tertemizdi. Yazık günah. Şimdi biz bunları buradan alacağız, kaldıracağız, toplayacağız bunları. Ama lütfen doğamıza sahip çıkalım. Doğamızı koruyalım. Doğamızı temiz tutalım. Şimdi bakın. Bidonlara bakın. Burada gelmişler, bırakmış. Arkadaşım bununla getirdin. Yani bunu buraya dolu taşıdın. Dolu taşımak bunu daha zor. Ama boş taşımak bunu daha kolay. Neden bunu buraya atıyorsun? Yani bunu buraya neden atıyorsun arkadaşım? Onca sırtında bu yükü taşıdın ve bu doluyken taşıdın. Şimdi geldin boşunu buraya atıyorsun. Yarın tekrar buraya geleceksin. Belki de kendi attığın pisliğe küfür edeceksin. Olmuyor. Olmuyor. Lütfen doğamızı, çevremizi koruyalım, temiz tutalım. Yazık. Yani bu buraya atılır mı? Bir de arkadaşlar doğaya geldiğiniz zaman lütfen daha doğal beslenelim. Yanınıza domates, ekmek, biber alın. Yani doğallığı alın. Nedir bu asitli içecekler? Bunlar doğaya geliyorsunuz, sağlık bulacağız diyorsunuz ama sağlıksız yemek yiyorsunuz. Tamamen ters. Bu böyle olmaz. Doğada daha hafif, daha doğal. Hem yürüyüş yapıyorsun hem spor yapıyorsun. Ne getirebilirsin? Kuru yemiş getirebilirsin. Bu şekilde domates, krem peynir, ekmek arası, aparatif şeyler getirdiğin zaman emin olun ki doğada daha iyi. Mangalını, ızgaranı, bu tür şeyini git daha piknik alanına, mesire alanı olan bir yerde yap. Ama lütfen doğayı kirletmeyelim ve doğamıza sahip çıkalım. Bu manzara hiç hoş değil. Şimdi buralardan bir geçiş güzergahı var. Ama nasıl bir güzergah? Ona bakıyoruz şimdi. Evet. Oradan yukarı çıkma şansın yok. Şimdi kayalardan. Oo. Buralar tehlikeli arkadaşlar. Dikkatli ineceğiz. Şunu atalım. Puh. Hadi bakalım. Hop. Hoppa. İşte bu. Bu ne baston. Şimdi biraz daha dikkatli. İşte bu. Harika. Sansarak Kanyonu'ndayız arkadaşlar. Sular çok az akıyor. Ama muhteşem.
Doğa harika. Doğa. Bunlar hep suyun vurmasıyla oluşan oyuklar. Evet. Arkadaşlar burası zorlu bir dere. Şimdi hocam buradan gelecek. Gelsin. Hiç sıkıntı yok. Neredeyiz görüyor musunuz arkadaşlar? Nerede olduğumuzu görün. Sansarak Kanyonu. Evet. Evet arkadaşlar. Kanyondaki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Görüyorsunuz. Zorlu bir parkur. Gerçekten zorlu bir parkur. Yani bunun daha yüksek bir su seviyesi olduğunu düşünemiyorum. Şu an düşünün, bu geçtiğimiz yerlerde daha yüksek bir su seviyesinde buradaki parkur gerçekten çok zorlu bir parkur olur. Şu an suyun seviyesi düşük ama bu güzelliği yaşamaya değer. Şurada şu gördüğünüz oyuklar tamamen suların oluşturmuş olduğu gerçekten doğal oyuklar. Kayaların şekilleri suyun kayalara verdiği, döverek, vurarak vermiş olduğu şekil bunlar. Evet arkadaşlar, Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak yine keşiflerdeyiz. Burası neresi diye soracak olursanız, burası Sansarak Kanyonu. Gerçekten zorlu bir parkur ama doğa yine harika ve doğa efsane. Keşiflerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Sizden destek bekliyoruz. Yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Sansarak Kanyonu yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Muhteşem. Görüyorsunuz suyun akıntısının vurup ve oymuş olduğu oyuklar. Tamamen doğal oyuklar. Hepsi birbirinden güzel. Doğanın efsanesi. Karşıdaki kayalıklardaki delikleri görüyorsunuz. Şimdi bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ekip arkadaşlarımı kaybettim. Yani çok hızlı bir şekilde yürüdüğüm için ekip arkadaşlarım çok geride kaldı. Ben bu konuda, yani yürüyüş konusunda aslında tecrübeli olduğumu düşünerek bunu yaptım. Ama kesinlikle yanlış. Bunu hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Çünkü doğada kesinlikle ve kesinlikle yalnız kalmamanız çok önemli.
Doğada her türlü kaza başınıza gelme ihtimali var. Bundan dolayı dikkatli olmanızda fayda var. Kesinlikle ve kesinlikle doğaya yalnız çıkmıyorsunuz. Doğada ekipmanınız, yani haberleşme ekipmanınız, GPRS sinyaliniz, bu tür ekipmanlarınız olması lazım. Bunlar çok önemli. Özellikle bu şekilde zorlu yürüyüş parkurlarında bunlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Evet. Sansarak Kanyonundayız. Yürüyüşümüz devam ediyor. Görüyorsunuz tekrar suyun oluklarını. Burada su dere akarak, türbülans yaparak kayayı işlemesi, yani suyun gücünün kayada yaratmış olduğu şaheser. Yürüyüşümüz devam ediyor. Arkadaşlar daha demin dediğim gibi ben ekibi kaybettim. Diyelim ki ormanda yürürken bu şekilde ekibi kaybettiğinizi düşünelim. Burada önemli olan nokta şu. Bir, başlangıç noktasında diyelim bu parkura başlayacaksınız. Ekip lideri, rehberiniz bu konuda size bilgi vermesi lazım. En önemli bilgi şu: kesinlikle ekipten kopmamak, ekipten ayrılmamak. Ama her türlü olasılığa karşı bu konuda size vermesi gereken bilginin bir tanesi şudur. Diyelim ki ekibi kaybettiniz. Olabilir. Mesela tuvalet ihtiyacına gittiniz. Ekip sizi fark edemedi. Bir sıkıntı oldu, kaybettiniz. Size şunu söylemesi lazım. Arkadaşlar kaybolduğunuz zaman yapmanız gereken rotayı söylemesi lazım. Şimdi ben panikleyerek ekibi kaybettim. Acaba yanlış yerde miyim? Acaba doğru rotada mıyım? Diye düşünmektense şöyle bir ihtimal var. Geri mi gideceğim, ileri mi gideceğim? Bu çok önemli bir nokta. Bir önce de ekip liderinin duyurmuş olduğu olay karşısında hiç paniklemeden var olan rota üzerinde ekip liderinin anlatmış olduğu şöyle şöyle yerden geçeceksiniz, bunu bunu göreceksiniz dediği işaretleri görerek, en önemlisi yol üzerinde var olan parkurlar, işlemiş olan parkurlar vardır. Bunları görerek ilerlemeniz daha mantıklı. Çünkü diğer türlü geri dönmeye kalksanız belki ekibiniz önde kaldı. Orman derinliklerine girerek daha fazla kaybolma ihtimaliniz var. Dolayısıyla başlangıç noktasına değil, bitiş noktasına doğru ilerlemek en mantıklı olandır. Çünkü Başlangıç noktasına dönmeniz halinde ekibin sizi bulması daha zordur. Dediğim gibi bu yürüyüş parkurlarına başlamadan önce bu konudaki bilgiyi her türlü olasılığı göz önünde alınarak bilgi verilmesi gerekir. Kaybolma riskini, kırılma riskini hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Mesela diyelim ki rota esnasında hava aniden yağmur bastırdı. Ne yapmanız gerektiğini, hangi tarafa tırmanmanız gerektiğini, kuzey rampasına mı, doğu rampasına mı, güney mi? Bunlar önemli. Şimdi buradan diyelim ben burada kaldım. Tırmanmam gereken yeri bilmem lazım. Bu tarafa tırmanırsam nereye çıktığımı, yani yürüyüş parkuru boyunca hocamın bize söylemesi gereken, diyelim ki kanyondan çıkma mecburiyetiniz kaldı. Sağ tarafa mı, sol tarafa mı, güneye mi, batıya mı, hangi yöne çıkacağımızı bilmeniz lazım. Arkadaşlar bunlar çok önemli şeyler. Diğer bir önemli olay, siz kendiniz de yürüyüşe çıkmadan önce gideceğiniz parkuru telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, harita üzerinde siz de inceleyerek kendi kafanızda tasarlamanız en mantıklı olacaktır. Şu an benim yürüdüğüm parkur bildiğim bir parkur değil. Şu an benim yerimde bir başkası olsa emin olun ki büyük panik yapacaktı. Ben şu an yürüyorum. Yürüdüğüm yerde daha önce insan geçmiş mi? Yürüyüş parkuru mu? Bunları kestiriyorum. Bunlara dikkat ediyorum. Bunları da anlamak çok kolay. Yürüdüğünüz yerde ayak izleri, otları ezilmiş olabiliyor. Zaten yol patika şekil alıyor. Bunlar önemli. Evet arkadaşlar. 1,5 saattir yürüyorum. Ekip arkadaşlarımı kaybettim. Şimdi yolu bulmaya çalışıyorum. Burası ilk deneyim parkurum. İnşallah yolu bulacağız. Evet arkadaşlar. Yolu buldum. Yola çıktım. Sansarak Kanyonu'ndan çıktım. Ekip arkadaşlarımı kaybettim. Bakalım nerede buluşacağız onlarla. Size daha önce anlattığım gibi bu turlar, bu yürüyüşler çok dikkat isteyen bir şeydir. Evet, ben ekip arkadaşlarımı kaybettim. Ama ne kadar da olsa bu konuda tecrübeli olduğum için yolumu bulabildim.
Ama mutlaka tura çıkmadan önce ve çıktıktan sonra da planlamanın en iyi şekilde yapılması gerekir. Şimdi düz yoldan Elbeyli'ye doğru yürüyorum. Ekip arkadaşlarımızla buluşacağız. Şu an eminim ki onlar da beni merak ediyordur. Ama birazdan telefon çektiği zaman onlara mesaj atacağım. Ben buluşma noktasındayım diyeceğim.